Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'da nükleer tesislere hedef almasına ilişkin Türkiye'den peş peşe açıklamalar geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ilgili tüm tarafları sorumlu davranmaya davet ediyoruz. Türkiye, A B D'nin İran saldırısının muhtemel sonuçlarından endişe duymaktadır, denildi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de sosyal medya hesabından yaptı açıklamayı. İsrail'in tüm bölgeye ateşe atmaya çalışan saldırganlığı herkes için tehdit olmaya devam ediyor, dedi. İsrail'in İran'a saldırısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kapsamlı diplomatik temaslarla bölge ve dünya liderleriyle görüştüğünü anımsatan Çelik, Cumhurbaşkanımızın olayların başından beri değerlendirmeleri haklı çıkmıştır. Bu aşamadan itibaren müzakere masası esas olmalıdır, dedi. A B D'nin İran'a saldırısının bölgedeki çatışmaları tetikleyeceğine dikkat çeken Çelik, çatışmaların daha da yayılması en kötü senaryoları tetikleyebilir. Cumhurbaşkanımızın müzakere masasına dönülmesi çağrısı ve Türkiye'nin bu temelde çizdiği çerçeve yegane çözüm yoludur ifadelerini kullandı. A B D'nin İran'a saldırısına dair bir açıklamada Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan geldi. Yılmaz, bölgesel gerilimin A B D'nin de sürece müdahil olmasıyla yeni ve derin endişeler uyandıran boyutlar kazandığını aktardı. Diplomasi vurgusu yapan Cevdet Yılmaz, bölgemiz ve insanlık daha fazla çatışmaya değil, daha etkili ve güven veren bir diplomasiye ihtiyaç duymaktadır. Çatışmaların tırmanması halinde insani, çevresel ve ekonomik maliyetler yükselecek, tüm taraflar açısından güvenlik riskleri artacaktır, dedi. Uluslararası topluma çağrı yapan Cevdet Yılmaz, müzakereye dayalı diplomatik çözüm için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu yaklaşımı ve çabaları desteklemeye davet ediyoruz ifadelerini kullandı.